Merhaba sevgili ailem, nasılsınız, iyi misiniz? Tam tamına 4 yıl olmuş arkadaşlar. 4 yıl. Şu an aklıma gelmişken dedim küçük bir video çekeyim. Hazır arabaya binmişken dedim bir yere gidiyorum, bir markete. Gitmişken bir ufak bir video atayım dedim. Arkadaşlar 4 yıl koskoca dile kolay. 4 yılımız bitti. Hala arkadaşlar ektirmeyenler var mı aramızda? Merak ediyorum dostlar. Hala ektirmeyenler var mı? Ve hala arabanın içerisinde video çekiyorsun diyen hasetler burada mısınız arkadaşlar? Bir takdir, bir teşekkür, bir güzel söz. Ah arkadaşlar, ah ah. Bizim insanımız biliyorsunuz arkadaşlar, kendi yapmaya cesaret edemediği şeyi başkasının yapmasını maalesef hazmedemiyor. Bu yüzden de her zaman şunu söylüyorum. Ne dedim ben sizle tanıştığım günden beri? Her zaman pozitif olacağız, pozitif olacağız, pozitif olacağız dedik. Allah'ımıza şükürler olsun da arkadaşlar dördüncü yılımızı da bitiriyoruz. Yani dördüncü yılın içerisindeyim. Şu an Ağustos ayında ektirmiştim. Ağustos bitiyor. 4 yılda geldiğim yer. Beni yeni gören dostlarım, beni yeni tanıyan dostlarım, şu an bu videoyu yeni izleyen arkadaşlara söylüyorum. Lütfen başa dönerek birinci aydan bu aya kadar neler yapmışım lütfen izleyin. Sayfamı takibe alın arkadaşlar. Yaptırmayan dostlarım bana ulaşabilirler. Antalya'da yaptırdım. Yaptırdığım yerin direkt numarasını atarım. Gidin görüşün. Şu an fiyatlar ne bilmiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz dolar euro uçtu. Yani çok memnunum. Allah yaptırmayanların başına nasip etsin diyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok güzel bir aile kurdum burada sizin sayenizde. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Like atmayı, güzel yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Antalya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar herkese.